Uçurum sahnesini nasıl çektik arkadaşlar? Vinç e, yardımıyla vinç geldi arkadaşlar. E, kendimizi güvence altına aldıktan sonra çektik. Oyuncak Bebeğe Duru ismi kimin fikriydi? Senaryonun fikri arkadaşlar. Hazal buradaysan ses ver diyor arkadaşlarımız. Abi lütfen abi demiş Funda. Efendim Fundacığım, dinliyorum. <laughs> Özge'ye de selam gönderiyorum. Osman abicim burada mısın? Bak ben görmedim geldiğini, bir arkadaş yazmış oradan gördüm. Eğer buradaysan selamlar Osman abicim. Gülay seni de gördüm, selamlar. Merhaba Bahar, merhaba. <laughs> Serpil'cim sana da selamlar. Dizide doğaçlama yaptınız mı? Ee, bazen yaptığımız oluyor arkadaşlar doğaçlama. Ama çok fazla dışına çıkamıyoruz tabii ki senaryonun. Nagiyansi yazdığımı gör demişsin. Ne yazdım bilmiyorum. Sana da... Evet arkadaşlar, Umut da geldi. Özlediniz değil mi Umut'u? En kötü huyun ne demişsiniz arkadaşlar? Ee, bilmem ki. Ben nasıl söyleyeceğim onu. Aslında beni iyi tanıyan biri söylemesi lazım. En kötü huyum ben söyleyemem. Oyuncu olmasaydınız hangi mesleği yapardınız demişsiniz. Sporla uğraşırdım herhalde arkadaşlar. Kaleciliği çok seviyordum. Oynamak istediğiniz farklı bir rol var mı? E tabii ki arkadaşlar, e, her rolü oynamak ederiz. Görkem Sevindik'le nereden tanışıyorsunuz demişler. E, Görkem çocukluk arkadaşım diyebilirim arkadaşlar. İstanbul'da da e, uzun yıllar beraber oturduk kendisiyle. Çok sevdiğim bir kardeşimdir. Yolu bahtı açık olsun.
Mesaj düşüremiyorum. Çok hızlı ilerliyor. Evet arkadaşlar, hızlı ilerliyor. Ben çok fazla bir şey göremiyorum. Görebildiğimi okuyorum. Komedi de görmek isteriz demişsiniz. Olur inşallah. Bak Ali Önal kardeşim demiş ki uzun yıllardır tanışırız Ali kardeşimle. Kötü huyun yok. Ee, sadece herkesi kendin gibi bilip sorgulamadan güvenmek mesela demiş. <laughs> Hilal selamlar ya lütfen demişsin. Görmedim sorunu ama selam gönderiyorum sana. Uzun ilişkiniz en son en çok kaç sene oldu demişsiniz. Ne kadar sürdü demişsiniz. E benim ilişkilerim uzun sürer arkadaşlar. Deniz kardeşim de Ali kardeşime katılıyormuş. Mersin'de havalar çok sıcak arkadaşlar. Erkan Meric bizi Hazal Subaşı'yla buluştur. Buluşturayım mı? Hazal neredesin Hazal? Çıktın mı? İzliyor musun? Dinliyor musun? Bir ses ver. Keşke sezon finali olmasaydı. Yani güzel olabilirdi tabii ki arkadaşlar ama bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var değil mi? Yüz kere yazdım abi görmedin. Ben Aynur Konya'ya bekliyorum. Seni çok seviyorum demiş. Aynur'cum selamlar. Abi annem bekliyor, selam bekliyor. Anacığım ellerinden öperim. İsim göremedim. Evet, içerideyi izliyorum arkadaşlar. Beğenerek izliyorum. Ansızın sezon, sezon finali yapmadık arkadaşlar. Ee, sezon finali belliydi. Çanakkale'ye selamlar Sibel. Erkan yazmaktan yoruldum, beni niye görmüyorsun demiş bir arkadaşımız. Onu okuyabildim. Gülnur teyze sizi çok seviyor. Selam söyler misiniz? Selamlar Gülnur teyzeciğim. Ankara'ya, Adana'ya, her yere selamlar arkadaşlar. Abi işin gücün yok mu? Sıkılmadın mı yazmış bir arkadaşımız. Sizlerden sıkılmak mümkün mü arkadaşlar?
Hiracım iki yaşındaymışsın, bizi çok seviyormuşsun. Ee, bizler de seni çok seviyoruz. Sana ve ailene selamlar. Zehra'nın abisi gelecek mi diye sormuşsunuz. Bilmiyorum arkadaşlar. Naciye abla da buradaymış demiş Ali. Ali, Naciye ablacığım selamlar. En beğendiğim bayan oyuncu Hazal Subaşı. <laughs> Tabii iki yaşında anlarsa demiş. Öpüyorum çok ablacığım, anlasın anlamasın. Öpüyorum. Her, herkesi çok seviyorum. İki başrol gelecek diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz nereden biliyorsunuz onu da bilemedim. Selamları görüyorsun, soruları kaçırıyorsun demiş, kızmış bir arkadaşımız bana. Ne politik bir cevap derken hangisine? Brezilya'ya selamlar. Seni çok seviyorum demiş. Sağ olun arkadaşlar. Bizler de sizleri çok seviyoruz. <clears throat> Zehra'nın abisi gelirse kork. Bakalım gelirse gelecek mi? Gelirse ne olacak? Soru sordum görmedin, adını söyle bari. Suzan. Selamlar. İran'a selamlar. Sen sadece Zehra'nın kahramanı değilsin, sen bizim de kahramanımızsın demiş bir arkadaşımız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Asıl kahramanlar sizlersiniz. Masanın danteli güzelmiş. Ee, arkadaşlar bu danteller bizzat e, anamın el işlemeleri. Ben küçüktüm hatırlıyorum, annem oturup örerdi bunları böyle e, tığ iğne mi diyorsunuz onlara ne? Böyle şeyleri vardı annemin. <laughs> İzmir'e selamı gör bari demişsiniz. Selamlar İzmir'e.
Öperiz o elleri mis kokulu demişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Analar başımızın tacı. Cennet anaların ayaklarının altındadır. Ee, üzmeyelim, kırmayalım analarımızı. Umut'um öperim. Erkan abi küstüm valla demişsin. Erkan Meric S R S selamlar. İyi yayınlar adam demiş. Umut kardeşim seni çok seviyorum. <clears throat> Küstüm sana okumadın demiş Fidan arkadaşımız. Arkadaşlar okumaya çalışıyorum. Size bekleriz demişsiniz arkadaşlar ama bilmiyorum gerçekten. Anneye selamlar demiş Pervin. Hangi Pervin? Bizim Pervin ablam Azerbaycan'daki. Onu göremedim. Buralarda mısın ablacığım? Nurcuğum selamlar. Çiğdem. Yüz oldu bir Çiğdem der misin demiş. Çiğdemcim selamlar. Kaç kardeşsiniz? Abim var. Tek derdin çeyiz olsun demiş. <laughs> Vallahi küstüm demiş Sevinç. Sevinç sana da selamlar. Gülüşün çok... Ya okur musun? iki yüz kere yazdım. Bir selam der misin? Küstüm demiş Semra. Selamlar. Kocaeli'ye selam yolla yeter demiş. Herkes isyanda arkadaşlar. Tek tek bakın hepsini okumaya çalışıyorum. Danimarka'ya selamlar. Hafsanur'a selamlar. Trabzon'a selamlar. Çok çirkinsin moruk demiş. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> Selam söyle yeter. Nisa selamlar. Viyana'ya selamlar. Makedonya'dan selamlar. Dizimiz evet arkadaşlar inşallah yeni sezonda olacak. <clears throat> Arkadaşlar çok selam geliyor. Herkese tek tek selamlar gönderiyorum. Ee, sanırım bir saattir yayındayım. Pil gücüm azalmış. Oradan da bir şey geldi. Senden yine ayrılmak çok zor olacak demiş. Artık kapatacağım. Hala cevap yok demiş. <clears throat> Ne demişsin bilmiyorum ama.
Çirkinlik başa bela Erkancım demişsin. <laughs> Gitme, İran'a selamlar. Best Smile görseydik iyiydi. Ee, arkadaşlar sürekli gülüyorum zaten. İstanbul'a ne zaman döneceğim? Ee, daha tarih belli değil arkadaşlar. Dönüş bileti almadım. <clears throat> Yarın mezuniyetim var. Çok heyecanlıyım. Dua et. Ee, arkadaşlar ne güzel bu heyecanlar olsun. Mezuniyet. Ben yeni katıldım. Çıkmayın lütfen demişsiniz arkadaşlar. Ben e, az sonra yavaş yavaş müsaadenizi izleyeceğim. <clears throat> Mersin'de misin? Evet, Mersin'deyim arkadaşlar. <clears throat> Görkem kardeşim, Görkem kardeşim selamlar. Ee, reklam filminde görmek isteriz demişler. İnşallah arkadaşlar, gelirse neden olmasın. Aslancım selamlar. Soru sormuşsun görmemişsin. İsmini gördüm. Selam gönderiyorum. Burcum Aslan. <clears throat> Soru çok sorduk ama demişsiniz. Tekrardan bağlandım. Sizlere veda etmeden, güle güle demeden kapatmak istemiyorum. Ee, varsa son sorular. Görkem kardeşim selamlar. <clears throat> Boy farkı hiç boy farkı hiç sorun oldu mu? Ee, televizyon önünde bazen evet arkadaşlar. Arkadaşlar ama bir saati geçti. Ee, İnşallah daha sonra tekrar bağlanırım, yine haber veririm. Mümkün olduğunca irtibat halinde kalmaya çalışacağım. Ee, varsa son sorularınızı alabilirim. Beton konuşacak mı? Ya ben de çok merak ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Beton konuşacak mı, konuşmayacak mı? <laughs> Ayakkabı numaran kırk altı mı demişsiniz? Yok arkadaşlar, kırk dört numara giyiyorum ben. <laughs> T V'de hangi diziyi izliyorsunuz? İşte dediğim gibi arkadaşlar, Diriliş'i izliyordum e, ama bir kopukluk oldu daha sonra. İçeride dizisini izliyorum fırsat buldukça. Ee, bizim Görkem kardeşimizin dizisi var. Söz. Onu izliyorum. Ee, bir şey soracağım. Videoları beğeniyor musunuz Hazal'la size yapılan demişsiniz. Arkadaşlar görebildiğimce, bakabildiğimce bakıyorum ve gerçekten çok beğeniyorum. Ee, ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Seni çok seviyorum, sana kurban olurum, anneye selam söyler misin demiş. Söylerim, çok teşekkür ediyoruz. Kadro değişmeyecek değil mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, hiç yani yeni sezonla ilgili hiçbir bilgim yok. Mersin'de merkezdeyim arkadaşlar.
Mersin'de buluşma yap ne olursunuz. Ee, olabilir belki arkadaşlar. Bakalım. Hazal yayında mı bilmiyorum. Türk halk müziği dinliyor musunuz demişsiniz. Arkadaşlar ben e, beni yormayan müzikleri severim, dinlerim. Bizim ilgimiz sıkıyor mu seni diye sormuş bir arkadaşımız. Olur mu öyle şey arkadaşlar? Evet arkadaşlar, soru yok mu? Kapatacağım çünkü az sonra müsaadenizi isteyerekten. Ömer'le Zehra ne zaman kavuşacaklar? Bence e, sezon finalinde kavuştular arkadaşlar. Dışarıda çok güzel tepkiler var arkadaşlar. E, gerçekten ailelerinden biri gibi e, benimsemişler, sevmişler. E, biz de onları çok seviyoruz. İkinci sezon nasıl olur? Ee, bana sorarsanız hiçbir bilgim yok ama e, sonuçta bir itiraf gelmiş. E, ve bundan sonra bence güzel olur. Ömer Zehra nasıl evlilik teklifi yapacak? İşte yapmaya giderken bitti sanırım arkadaşlar. <laughs> Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler demişsiniz. Arkadaşlar ben size çok teşekkür ediyorum. Daha uzun kalmak isterdim aslında. Hatta yine e, uzatabildiğim kadar uzatıyorum şimdi. İlk zamanlar dizide çok zorlanıyordum arkadaşlar, Ömer karakterini çıkartmak için. E, fanlarla buluşma gerçekten e, bir şeyler ayarlamaya çalışacağım ben arkadaşlar İstanbul'a döndüğümde. Alim sağ ol kardeşim benim. Dikkat et kendine. Yeni sezona Temmuz sonu gibi çekimlere başlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Sert olmak yakışıyor demişler. Kaç yaşındasın diye soran olmuş, seksen altı doğumluyum arkadaşlar. Hazal'a selam söyler misiniz? Hangi Hazal'a? <laughs> Sencer kardeşim selamlar. Ömer Kervancıoğlu'yla benzer özelliklerin var mı? Eh. Eh diyelim. Yani aslında bana çok uzak. Ama daha sonralardan o e, duygulu sahneler yükseldikçe kendimden de bir şeyler bulmaya çalıştım. Ferhat kardeşim evet, Mersin iyi geldi ya, biraz toparladık. Bizim Hazal'ımıza demiş. Selamlar Hazal. <laughs> Beton'un gerçek adı ne? Borga arkadaşlar. Çok kırıldım demiş bir arkadaşımız. Onu görebildim. Ee, Gülnar selamlar. Umarım gönlünü almışızdır. Vallahi küstüm demiş. Bulut. Küsme Bulut'cum, sana da selamlar. Ömer ve Zehra nasıl kurtulacak bilmiyorum. Arkadaşlar ben e, kapanış yapayım artık. Sizleri çok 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 seviyorum. İlginiz, samimiyetiniz için sizlere tekrardan teşekkürler. Ee, okuyamadığım, göremediğim e, arkadaşlarım varsa lütfen kırılmasınlar. Hepinizi çok seviyorum. Emin olun e, çok hızlı bir şekilde atlıyor e, yazılar. Görebildiğim kadarınca cevap vermeye çalıştım. Eğer bir hatamız varsa affola arkadaşlar. Daha sonra görüşürüz inşallah. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kapat kapat. Bizi görme zaten demiş. Kim o? Ee, kaçırdım vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Ee, sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.